Burası neresi Batu?
Moruk burası New Orleans'ta Bourbon Street değil mi? Kes, Kesme o karaoke bar.
Evet. Evet.
Şimdi orada saat kaç?
otuz yedi derece. Vay vay vay, yanıyor şu an.
Güzel, tamam. İşte orada şey var şimdi işte kışkırtıcı.
Gel gel.
Ha, pencere var ya bazen müşteri olmayınca o pencereyi açıyor oradan gelene geçeni çağırıyor. Bizim kapalı çarşı esnafı gibi bu.
Ha.
Rapli mepli bir şey söylüyorlar şimdi orada işte. Zenci işi bir şey söylüyorlar.
Ha. Sen ne yapıyorsun şimdi bu barları abi?
Şimdi
Her gün bir izliyorsun değil mi? Her gün geçiyorsun.
mecburen geçiyoruz.
Dünyayı sen böyle geziyorsun değil mi? Earthcam'den geziyorsun.
Onunla geziyorum. Hani bazen diyorlar ki yani niye binip de uçağa oraya gitmiyorsun? E şimdi gitseydin ne olacak? Orada da yine o masada oturacaktım. Yine oradakilere bakacaktım. Ne fark edecek?
Heh.
Hiçbir şey. Yani gündüz saatleri şimdi bak bu saatlerde çok gelen giden olmaz. Bu ön taraf bir de buranın arka tarafı var. Orada da gelen giden oturuyor.
Bu Bourbon Street burası mı şimdi New Orleans'taki?
Aa, evet bu dümdüz devam ediyor. Şimdi bu yani deminki karaoke barın üst balkonundayız şu anda. Hatta o balkonda da bir işte bu kameranın adı kesme o balkon kamerası falan diye geçiyor yani.
New Orleans'taki bütün eğlence hayatı bu Bourbon Street'te mi acaba?
Öyle olmasa zaten bu kamerayı koymazlardı.
Heh.
Oraya koymazlardı herhalde.
Ha, biz onların yalancısıyız.
Ya yalancı siz. Bu kamera aslında döner kameraydı ama ne oldu? Öbür sağ tarafa da dönüyordu bu ama belki biraz sonra döner bilmiyorum.
Burası yine Bourbon Street değil mi?
Ha. Karaoke barın o camından bakınca gördüğün yer burası değil mi? Sol köşeye abi karşı sol köşeye birazdan şey gelecek. Tekerlekli sosisçi arabası gelecek.
Ha.
Tabii tabii. Aa bak gelmiş oğlum orada kırmızı işte gelmiş gelmiş.
Ha, orada evet evet orada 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 orada.
Ha, şimdi gördüm. Buraya aslında işte bu Mardi Gras şenlikleri falan var ya bu işte Cadılar Bayramı bilmem ne zart surt Eylül, Ekim, Kasım falan o sıralarda girip bakmak lazım.
Ha.
O zaman çok şey oluyor.
Bugün böyle oluyor. Şimdi Earthcam dünya turundayız birazcık.
Ya işte Miami'de falan vardı. Güzel News Cafe vardı orada. Orası şahaneydi tabii. Miami'nin ambiyansı daha farklı şeyden.
Ha. Ama
Buradan daha farklı. Hani burası Beyoğlu gibi düşünürsen burayı işte o Miami tarafı da hani Bağdat Caddesi gibi düşün mesela.
abi orada Sibel Can'ı falan da görebiliriz bu saatte bakarsak. Onda evi var biliyorsun.
Tabii alır.
Bütün Türkler şu anda orada. Bir de neydi abi bizim şu salonumuz neydi? Nikah salonu. Tek.
Elvis nikah şapeli. Bak bakayım gelmişler mi evlenmeye?
Aha.
Aa gelmiş manyaklar gelmiş işte.
Aha.
<laughs>
<laughs> Ne yapacaklar şimdi bunlar burada? Evleniyorlar mı?
Şimdi burada evleniyorlar. Hani burada bir şey olsun, değişik bir ambiyans olsun diye buraya geliyorlar moruk. E, Elvis Presley çıkıyor falan yok böyle sadomazo kıyafetli kadın çıkıyor falan böyle bir animasyon dönüyor orada yani. Animasyonu hani isteğe göre mi seçiliyor ne oluyor onları o kadar bilmiyorum tabii. Biz evliliğe uzak karşı tipler olduğumuz için abi bu mevzuya çok şey dadanmadık.
Hmm. Şimdi burada ama bir şey yok. Bir, bir nikah hikayesi dönüyor burada. Olacak bir nikah.
Tabii tabii birazdan çıkarlar bak iki kişi de seyirci var orada görüyor musun?
Ha?
<laughs> Ne altın takan var ne bir şey yapan.
Ha, kiliselerden canlı yayınlar da var. Onlardan ufak ufak Tanrı ile olan ilişkilerimizi oradan tazeleyebiliriz. Çok özel ayinler falan filan. Bakacağız abi, şimdi bu EarthCam hikayesi, üye oluyorsun, kamera kuruyorsun. Burada izlendikçe para veriyorlar. Reklam çıktıkça. Herif de tesisatı kurmuş ama bak yirmi dört saat ama buradan yayın yapıyor herif.
Ha.
Hiç kesmeden. Bir canlı kamerayı kuruyorsun bir yerden. Tak diye yayına geçiyorsun. Senin kameranı kim kaç dakika isterse, izlemişse, o ne kadar reklam almışsa PayPal hesabına o para yatıyor ama bize o PayPal hikayesi de biliyorsun. Kapalı şu anda.
Ha, tıraşa bağlı tabii. Yani bak şimdi benim mesela bu çaldığım elektronik piyanoya bir parça almam lazım. Türkiye'de yok, dışarıda var. on dolarlık bir şey aslında. Yani onu dışarıdan getirtemiyorum bak o PayPal dalgası yüzünden.
Hı.
Ondan sonra diyorlar hani ülkede niye sanat çıkmıyor, zart çıkmıyor, zurt çıkmıyor. Abi parça getiremiyorsun yani. Hani benim derdim bu, kim bilir başkalarının ne dertleri var. Böyle hani
Ya bir sürü insan dışarıya iş yapacak. Online alışveriş, oydu buydu, ticaret yapacak. O PayPal üzerinden dönüyor hikayelerin çoğu. Çok önemli. O da galiba ithalatı azdırdığı için mi acaba önde geçiyorlar?
en çok da bu.
Çünkü Türk parasının değeri iyice artık yerlerde sürünüyor ya. Gürcü parasının falan Bulgar parasının yanında iyice diplere düştüğü için ithalatı azdırma olarak mı düşünülüyor? Yurt dışından hiçbir şey almayın mı diye düşünüyor. Ya da yurt dışından bir şey getirecekse biz getiririz, siz getirmeyin. Hı.
Hani eskiden yine oluyordu hani eBay'den eBay'den getiriliyordu araba parçası falan. Şimdi hepsi mantara bağladı.
Ya.
Moruk bu baktığımız bu EarthCam sitesi var ya.
Aha.
Ben bu hikayeyi abi iki bin senesinde İstanbul için projelendirip Turkcell'e götürmüştüm. Evet, yollara koyacaktım işte arabalı vapurlara falan. Hani gündüz seni şey yapacak, işe nasıl gideceğini gösterecek. Yola bakacaksın. Arabalı vapurda mesela kuyruk var mı? Birinci köprü nasıl bilmem ne filan. Nerelere kamera koyacağız hepsini projelendirdim. Öğlen mesela yemeğe çıkacaksın işte restoranlara. Geniş plan böyle belki hani gör, görünmek istemeyen insanlar vardır. Kalabalığına bakarsın. Veya anlaşmalarını bilmiyorum tabii bunların. Akşam da kulüplere filan takacaktık. Götürdüm, Serdar Bey diye bir adam vardı. Bak adını hatırlıyorum.
Hı.
Ar-Ge bilmem ne bölümünde. Adam baktı baktı. Beğenmedi bunu. Bu mevzuyu beğenmedi yani. Yılın.
Galiba hukuki bir hikayesi var. Çünkü çok fazla kamera yok dünyanın dört bir tarafında. Hani koskoca platformda saysan sana söyleyeyim iki yüz üç yüz tane kamera var dünyada.
Bakın. Mesela Beyoğlu'nda da vardı, Bağdat Caddesi'nde vardı. Ben hatta Beyoğlu'ndayken arkadaşı Senih'i arayıp el sallardım, fotoğrafımı çekerdi filandı. Şimdi hepsi kalktı.
Dünya üzerinde kaç kamera varsa görünüyor bak. Amerika Birleşik Devletleri'nde Seattle'da var mesela. Öküz gibi bir görüntü.
Tabii işte bu kuleyi gör. Hmm, bunu hatırlıyorum.
Ha.
Ya bu tabii bizi ilgilendiren yakın Şey çekim yapan kameralar. Hani seni görsem orada sen olduğunu anlamam lazım. Benim için kıymeti o.
Tabii dur bakayım. Sacramento bizim ilgi alanımızdır biliyorsun. Senin dedenler Sacramento'luydu değil mi?
Evet.
Oradan göçmüş.
Oradan oradan evet gondollarla gelmişler buraya İstanbul.
Evet. Al mesela herif bak Sacramento'da şöyle bir acaba herifin terasına çıkan yer bu.
Ne bu abi?
Hani hırsızlık dalgasına mı acaba?
Bu güvercinci söyleyeyim ha. Gü- Güvercincili kişi var ya sakat iştir söyleyeyim.
<laughs> Ha tabii. Koskoca Sacramento'da izleyeceğimiz yere bak Allah aşkına. Oakland'a bakalım. Oakland'daki çocuklar fena değildir bak. Oakland'dakilerin bir gustosu vardır yani.
Kunta, Kunta Kinte mi?
Ha, ha bak al işte.
Burası neresi moruk?
Abi ok San Francisco burası. Oakland bak. Ya öyle durağan ki hava bir dalga, bayraklar dalgalanmasa diyeceğiz ki fotoğraf. J P E G'i bize kamera görüntüsü olarak dayıyorlar diyeceğiz. Ve San Francisco kardeşim. Yokuşlu hani burada gösterin falan.
Hani, hani bak karşıda büyük ada bile var abi. Boşuna demiyorlar benziyor diye.
L G B T'nin de merkezi burası biliyorsun dünyada. Ha, San Francisco güzel abi.
Geçti bana.
Mesela San Jose'de yok. San Jose isterdi bir kamera. Santa Barbara yakınlarında var bir tane.
Nerelere geldik oğlum dur başım gözüm döndü ya.
Şey var, adamın üç dört tane manitası varsa onları bu eve yerleştirmiş. Gelen giden var mı hesabı? Onu mu kesiyor? Eğleniyorlar mı? Bizim hatunlar bizi aldatıyorlar mı?
Ha uzaktan manitalara alarm da takmıştır. Bak bir manita alttan gidiyor görüyor musun? Tavukları şey yemlemeye gidiyor.
Ya da yaşayacağım deyip yani buraya gelinir mi ya? Baksana şuraya ya.
Bu canlı kamera mı moruk?
Bu canlı canlı.
Canlısı nerede abi? Burada canlı yok ki.
Geniş açı yapmış ki herif izliyor.
Aa moruk bak orada ileride kovboylar var görüyor musun bak.
Bir tane YouTuber var burada teknolojik aletleri tanıtıyor. bin dokuz yüz yetmiş model Alman kılıklı ya da hani bin dokuz yüz seksen Amerikan model bir insan da olabilir sarışın. Bu hep böyle Arizona'da, çölde, orada burada takılıyor.
O senin dediğin çocuğu en sonunda burada bir şeyler yer abi. Başka bir yaratıklar. Hep sonu öyle bitiyor ya. Timsah peşinde olanı timsah yiyor. Aslan peşinde olanı.
Bizim New Mexico'da hani işler karışık diyorlardı.
Bak bak.
Al işte gayet sakin piyasa.
Ne hızlı giden var, ne makas atan var.
<laughs>
Ne biçim New Mexico oğlum burası? Bizim İstanbul'da abi New Mexico buradan ha.
Meksiko yani. Amerikan filmlerinde dar açıyla çekildiği için filmler falan böyle o bu işte bu bölgelerde çekilen filmler detay görüyorsun. Sen mekanı öyle zannediyorsun. Hakikaten Amerika'ya gidip şöyle bir yolda dolaşınca ha Cizre'den ha Nusaybin'den geçiyormuşsun gibi ya da böyle
Portre çekerken de öyle oluyor ya. Geniş açıyla çekiyorsun hiçbir şeye benzemiyor abi.
ha,
Teleyi, pahalı teleyi bir takıyorsun. Şöyle arkayı yağlı boya gibi yapıyorsun filan.
jilet.
Tabii.
Vazoluktan adamlığa terfi ediyor portrenin sahibi.
Ha.
Dolaşsan ne olacak abi?
Hiçbir numara olmaz abi.
Adana Mersin arasında da böyle yerlerden geçiyorsun nihayetinde. Ne diye Amerika'ya gideyim işte.
Evet abi, daha güzeli var.
Zaten Earthcam'dan gittik. Dallas'a geldik. Dallas.
Aç bakayım Lucy, Lucy vardı eskiden hani Dallas'taki Lucy'yi yiyoruz belki bu.
Dur bakayım. Ceyar bunların birindeydi ama hangisinde? Ceyar'ın acaba Ceyar'ın döneminden sonra mı yapılanlar bunlar? Dönemde cep telefonu da yoktu ilk.
Eskisindedir o.
Yani son dakikalarda oldu.
En son yeni Dallas'ı seyrettim moruk.
Ha.
Olaylar var ya arabada falan geçmiyor yani. Hepsi özel jetlerde, helikopterlerde geçiyor yani. Kuzey olmuş aile tabii.
Salt Lake, House Görkem.
Dallas'ı seyretmemişsin ya.
Ne Dallas Allah aşkına, yani geniş açıyla hiç öyle Ceyar'da izlediğimiz gibi bir yer değil.
Abi köpek bağlasan durmaz. Köpek bağlasan durmaz tabii.
O yüzden bu Ceyar küstü. Lan dedi, kapı gibi New York'ta, San Francisco'da, Los Angeles'ta yaşamak varken bir dizi yüzünden bize tıkadılar Dallas'a, Texas'a diyor.
Yok ya.
Esasen ben liberalim diyor. Bu cumhuriyetçiler arasında zaten huzur da bulamadım dedi ama lanet olsun. Bobby, Bobby orada demokrattı.
Bobby, evet, bakayım dur Bobby evet. Sanki Bobby evet biraz adam gibiydi ha.
Bobby. Pam'in kocası ama Ceyar olmasa o diziyi kimse izlemezdi. Hiç kimse sana, hiç kimse yalan söylemesin. Aha, bak bizlik bir mekan çıktı.
Vallahi ben. Ay moruk nereye geldik? Araba şey mi?
Gaz Monkey, Garage Camp. Burası da böyle bir yer. Bak görüyorsun Amerika hiç garaj maraj iki tane bina bize büyük ülke diye yutturuyorlar. Ha Oklahoma, bak Oklahoma'yı sen seversin.
O zaman görürüz. Bak bakayım abi Red Kit gitmişti Oklahoma'ya bir kere oradan biliyorum.
Bu ne ulan, hani Beyaz Saray Washington'daydı. Al işte Oklahoma.
Bak toz toprak ya görüyorsun bak etraf şey görüntü biraz
Ha. Şey mi acaba, çöl fırtınası mı oldu orada? Bağdat'a da benziyor bak, öndeki böyle o dandik Saddam dönemi binalarından biri varmış gibi sağ taraftaki. Denver'da araba fabrikaları vardı. Bakayım orada neler dönüyor. Biri getirmiş dayamış binanın önüne kamerayı. Ulan aha yok dönüyor canlı.
ha, dönerli kamera.
Akıllı adamlar. Bak Denver'da eskiden araba fabrikaları falan hep buradaydı. Araba fabrikaları kapandı, burası bir açığa düştü ama son dönemlerde bu Denver'da yeni bir ekonomik faaliyetler var. Yani bir hikayeler dönüyor, orada bir canlanma var. Bak onlar da galiba planlama yapıyorlar sol taraftakiler.
Arsa alalım oğlum sen meraklısındır arsa işine.
Şimdi bak bunlar kesin bina kapatalım, onu yapalım işte.
<clears throat>
Ya da eski bir binayı lofta çevirelim, orada oturalım, plan yapalım. Yeni yazılımlar. Gerçi ulan diyor bizim çakalların tamamı YouTube'u buldu. Twitter'da bulundu. Facebook zaten bulundu. Babaanne sosyal medyası. Ne kaldı bize? Instagram, Twitch falan tırt. Çoluk çocuğun arasında fazla prim yapıyor. Bu dünyada fazla hikayesi yok. Snapchat, Snapchat'ler de fazla tutmadı. Dünyayı ele geçiren şey YouTube, Instagram, Twitter.
Birisine bir şey söyledim dedim ki ya dedim Hani Twitter'ın mesela yazı dili başka dedim. Hayır dedi, hiç öyle bir şey yok dedi. Sence öyle bir şey var mı yok mu?
Nasıl yazıyla?
Yani ne bileyim hani Facebook'a diyelim daha düz yazan bir adamın Twitter'daki mesajına bir bakıyorum abi. Hani daha farklı orada bir kelime oyunu var, bir zeka bilmem nesi var falan filanı var.
Twitter'da mavi tik almamışsan zaten hani yüz kırk karakterde işi bitirmek zorundasın. Twitter'da tutunamayanlar daha çok Facebook'ta dolanıyorlar. Facebook daha insanlara fırsatlar sunan, acele etme, sakin ol. Annem, babaanne, dayı, halaoğlu herkes orada. Orada ortam da var biraz. Ama Twitter öyle değil. Bu Dingo, vahşi köpekler dünyası.
Yam yam.
Orada adamı paramparça ederler biliyor musun?
Harbiden mi?
Yolların baba köşe yazarlarından hiç kimseyi görüyor musun Twitter'da? Yerler orada adamı, yerler.
Ya.
Bitirirler. Troller dünyasından, krallarından biri de şu anda karşında duruyor. Öyle
Onun için girmiyorum, sana güveniyorum diyorum, bu yapıyor, ben girmeyeyim artık diyorum.
öyle korunaklı, Facebook'un korunaklı, hani atlanamayan. Çünkü Twitter'da timeline'a girdin, ilk on salise durdu durdu gitti, bir daha gitti, kimse göremez.
Ha,
Öyle orada gündem mi yapayım, bir konu atayım, öyle Facebook'taki gibi bir tartışma açayım. Altını halamın oğlu, dayımın kızı, amcamın dayısının çocuğu girecek.
evet.
İki yorum atacaklar. Öyle değil. Twitter.
Yerler diyorsun.
Twitter'da paramparça yaparlar.
Evet.
Paramparça olur. Da bu çocuklar da geldiler. Denver'dan yer bakıyorlar büyük ihtimalle. Ama buranın belediye meclisinden karar çıkarmakmış, oymuş, oymuş. Senatoda adamın olacak Denver'da.
Ben bu Denver'ı beğenmedim ya. Sen daha şöyle yeşillikli bir yer açsana abi.
Ben Denver'a hakikaten aslında bir bayıldım. Santa Fe'den bir şey çıkar mı? Santa Fe'den adam çıkmaz diyorlar ama al, al, al sen Santa Fe.
Ha,
Facebook gibi bir yer. Ya git parkta otur.
Bebek Parkı abi.
Ha, New York al Boston abi bak bizim mekan burada. Burada İrlandalı mafyacılı tanıdıklar var. Onlar
Hani Times Meydanı'nı açmadın sen moruk.
Times Meydanı'nda bir yer var. Oraya kırk iki T L mi kırk iki dolar mı öyle bir şey yatırman lazım.
kırk iki dolarlı şey falan mı?
Sadece yirmi dört saat şey izliyorsun. Times Meydanı'nda. Orayı izliyorsun.
Zaten izliyoruz abi Earthcam'den.
Ama bu Örkem'de izliyorsun da bu çok kaliteli. Yok kapamışlar. Boston'lar. Buralar böyle orta karar polislerin falan da oturabildiği yerler galiba. Öyle çok şatafatlı bakma deniz kenarı olduğuna. Şimdi burada da baba oturuyorsun, bir kasırga, bir tufan, bir öyle bir dalga oluyor.
Bir. Ha.
Gerçi kuzeyde olmuyor o işler ama Florida, Florida patlıyor işlerde.
Dublin'e bakalım, orada kafeler falan şimdi bak.
Dur New York, dur ha, New York'a geldik. Al New York adam diye dolanıyorlar New York'ta. Şu boğazın ağzında duralım diye bak burada acaba Coney Island. Bak Luna Park'ta patron olsan buradan oyuncaklar iş yapıyor mu yapmıyor mu görürsün işte.
Ha? Şuraya bak Manhattan'da bak bakalım. Aha bak Manhattan'da.
Of be ya.
İyi ki arazi almamışız zamanında, sana söyleyeyim. Dur. Bir tane yakalım. Bir, bir tane yakalım dur. Brezilya'da YouTuber'lar birbirine girdi. Birbirlerini bugün polisi şikayet ettiler. Bugün polisin önünde hikayeleri vardı. Canlı yayınlarını izledim. Gece onların birazcık. İş çok büyüdü yani. Birbirlerini Brezilya'dan attırmaya çalışıyorlar. Birisi iltica etti. O hosteli açıp kızına iPad gönderen oraya iltica etti. O zaman da Türkiye'de turizm işi falan filan yapmış. Sonra tavukçuluk işine de girmiş, batmış. Battıktan sonra küçük kızını aldı yanına, dünyayı geziyordu böyle. Sırt. Anladın?
Oğlum bu tavukçuluk işine giren var ya sakat adamdır ha. Kim bak tavukçuluk işine giren tiplere dikkat et moruk. Hep sonunda bir patlama bir şeyler oluyor böyle. Tavuk işi çok sakat iş. Bir güvercin iki tavuk sigara içebiliyor muyuz şimdi bu programda?
Ya tabii ya, baksana hiç görmüyorsun. Bak Örkem hikayesi Amerika'nın ortasında var.
Evet.
Dünyada niye tutmamış? Bak sen diyorsun ki benim projem bu. Turkcell yapmadı. Bak dünyada da tutmamış. Mesela bak Türkiye'de hiçbir tane kamera yok.
Hayır, Bağdat Caddesi'nde vardı, Beyoğlu'nda vardı abi. Yani direkt yüze netliyorsun. Hani sen geçsen seni tanıyorum abi. Öyle öyle güzel kameralar vardı ya.
Bak Gürcistan'da var. Gürcistan'da şuraya bak, gece karanlık. Allah aşkına koskoca Londra'da. Bu mudur ya? Yani insan bir tane şu Westminster falan filan, Thames Nehri falan filan oralarda bir yere bir tane kurar.
Vardı ya sanki be abi. Şeyi Dublin'i açtım.
Al Dublin'de de Dublin'de de bir tane var abi bizim barda.
Hep aynı adamlar mı bunlar moruk? <laughs>
Ya bu ay yok ama sahneden inmişler bak. Sahne sahne değiller.
Evet.
İlk açtığımızda yabancılaşma başlamış.
Ha.
Kimse artık kamerayı iplemiyor.
Mulberry Caddesi'ne bakalım moruk, orada vardı yani. Sen bakıyordun geçen.
Bakayım Birmingham, Londra tırt çıktı şu. Bu Wales'te problemli yerdir ha. Al Wales'te de marinayı koymuş. Ha Tayland'da bir tane var. Koskoca Tayland'da.